Bana hiçbir şeyin farkındaymış değilmişim gibi davranmandan inanılmaz sıkıldım. 15 dakika oldu olmadı. Birbirimizi daha yeni tanıdık. Yani bu kadar fazla şey söylenmez. Tamam mı? Herkes ilk önce bir kendine baksın. Biz de biliyoruz yani ne koşulda olduğumuzu. E tamam, ne olmuş yani kolu kırdıysa? Ne olmuş yani kimse bizim suratımıza bakmıyorsa ne olmuş yani? Çuvaldızı ilk önce kendine sokacaksın, sonra başkasına. Efendi, hey, etrafına bir bak, gördün mü? Her şey çiçek açmış. Yeşil yeşil. Sen, alo. Yaz ayındayız, ilkbaharı geçtik falan. Açman lazım, gülmen lazım ya. Sonra kafası bozuk biz oluyoruz. İlk önce bir kendine bak be. Terbiyesiz. Aşağılık köpek. Özür dilerim bağırdığım için. Biraz canım sıkkın da. Uzun süredir kimse benimle ilgilenmiyor. Ha? Öpeyim bir tane. Yakında nereye tuvaletimi yapabilirim?
Allah acil şifalar versin kardeşim.
Sağ ol.
Allah acil şifalar versin.
Tanımıyorum, benimle bir alakası yok. Üşüyeceksin. Al şunu üstüne al. Üşüme, tamam. Arkadaş. Her şeyimi üstüme bulaştırıyorum işte. Sen nasılsın?
İşim ya.